Babam elli beş yaşında, Volvo sevdalısı, bunu almayı düşünüyor. Sizce değer mi? iki yüz seksen dört bin kilometrede iki nokta dört dizel S seksen. Evet, motor Volvo motoru. Büyük oranda sağlam ama neredeyse üç yüz bin kilometredeki bir dizel motorun tabii ki ihtimaller var. Yağ pompası, zincir, enjektör vesaire gibi kucağımıza masraflar bırakması hususunda. Evet, donanımlar güzel. Arabanın içi çok tatlı. Bir de dört çeker. Evet. Bu da tork konvertörlü, eski nesil de olsa. Boyalı parçası yok. Sadece lokal boyaları var ha. Ben size şöyle bir şey de söyleyeyim parantez içerisinde. Bu senelerden bir Volvo'nun müzik sistemini dinlemenizi isterim. Günümüzün otomobillerinde, özellikle ana akım otomobillerinde kullanılan hoparlörün ne kadar dandik olduğunu anlamanız açısından E otuz dokuzdaki Harman Kardon ya da bir Volvo'daki Dynaudio şiddetle tavsiye ederim dinlemenizi. yetmiş litre depo var. Ekspertize girecek. Özellikle mekanik anlamda bu arabanın ekspertize girmesi lazım. Sözünü ettiğim o kritik parçalar, yani yağ pompası, zincir ve enjektör, bunlar bir kontrol edilsin. Eğer değişmesi gerekiyorsa da ekspertizden bu yönde bir geri bildirim olursa onların fiyatı düşürülüp mümkün mertebe pazarlık kozu olarak bu arabaya alınır. Çok güzel bir araba bulmuşsun. E, babanı da ziyadesiyle mutlu edecektir.